Arkadaşlar merhaba. Şimdi Trust marka laptop standını tanıtacağım. Ben internetteki yorumlardan seçtim. Kendi laptopum üzerinde de göstereceğim. Çalışmasını da göstereceğim. Şimdi kutunu önce bir açılımını çektim. Üzerindeki yazıları da görün. Normal kendi kutusuna, kolisine konmuş. Üzeri de pat patlığıyla sarılmış olarak geldi. İki tane büyük ne derler, havalandırma filtresi var. Tek olanı vardı. 6 tane filtrelisi var. Biliyorsunuz 4 tane filtreli var. Model model, çeşit çeşit, marka marka. Trust markayı biliyorum. Daha önce kullanmıştım. Güven anlamında. <laughs> Ve buna güvendim de seçtim. Ben de markaya güvendim. Güven diyor zaten bana. Şöyle kutudan nasıl çıktı. Şimdi orijinal sesiyle çektim. Biraz sonra ne kadar ses çıkartıyor onu da göreceğiz videoda. Mouse kılavuzu da çıktı içinden nedense. Yanlışlıkla onu koymuşlar. Kendi kullanım kılavuzu, imzalı satıcı servis belgesi falan var. Kademe kademe artmıyor bunun. Bakın yalnız şurası ezik geldi. Kargoda herhalde ezilmiş. Şimdi benim iki tane şeyim vardı. Ya bu çalışıyorsa eğer tamir edebilmeye çalışacaktım ya da göndereceğim, yenisinin gelmesini bekleyecektim. Fiyatlar da değişiyor. Bir de kargo ile uğraşmak dert. Yani baktım güzel çalışıyorsa çalışıyordu. Hafiften kaldırdım o kısmı. Açtım sonra tellerinden. Düzelttim. Alt kısmında stoper var gördüğünüz gibi masaya yapışsın diye. Şu kablosunun uzunluğu güzel. Böyle iki karıştan uzun. Bakın. Yani iki karıştan uzun ve bir dişi bir erkek girişi var, USB girişi. Böylece hem laptopa taktığımız zaman üzerine bir USB daha takabiliyoruz. Benim normalde iki tane USB çıkışım var laptopta. O bile bazen yetmiyor. Bir tanesini hoparlöre, bir tanesini mouse'a bağlıyorum. Cep telefonu falan bağladığım zaman şey oluyor, birisini çıkarmam gerekiyor. Şimdi bunda da bilgisayara taktım bakın. Çalışıyordu zaten. Onun için o kısmını açıp tellerinden düzelttim.
Bilgisayarım büyük ekranlı bir bilgisayar. 15.6 inçmiş hesapladım. Santimetre ölçüsüne vurdum işte. Öyle hesapladım. Şimdi bilgisayar uyku modunda. Uyku modundayken de çalışıyor. Bu çok iyi. Benim bilgisayarım hava hafif ısındığı zaman bile kapanıyor. Normalde altı ateş gibi oluyor. Sanki yangın çıkaracakmış gibi ateş gibi oluyor. Masada da altına bir şeyler koyup kullanıyordum. Ara sıra kaldırıp üflüyorum, bir şeyler <laughs> yapıyordum. Şimdi bu havayı etrafa bile veriyor yani. Beni bile serinletiyor. Çok güzel. Girişleri bakın, orijinal sesi bir üf diye bir sesi geliyor. Çok az. Yani sesi beni rahatsız ediyor falan asla denmez bunda. Asla asla. Ondan da çekinmiştim. Bakın USB girişine bir dişi bir erkek. O yüzden mouse'umun USB'sini takabildim. Şeyden kayıyor. Stand'dan laptopum birazcık öne kayabiliyor. Altına şey koyacağım. Hani halı kaydırmaz var ya, ondan bir parça keseceğim ya da böyle halı flex yapışkanlı satılıyor. Ondan varsa onu takacağım, yapışkanlı kaymasın. Duruşu mükemmel. Ellerimi rahatsız eden, bileklerimi rahatsız eden bir şey yok orada. O da önemli. Bazen koyduğunuz zaman bilekleri rahatsız etti, kullanamıyorum, klavyeye ulaşamadım falan yorumları var başka şeyler için. Böyle arkadaşlar, yani sesini de ben şu anda en son bir çekeyim. Tekrar ses halini. Uyku modundayken kapanıyor. Bilgisayarı kapatınca kapanıyor, evet. Elektrik kesiliyor. Ama serinletmesi falan muhteşem. Sesi de çok sessiz. Yani sizinki sesliyse eğer bozuk diyebilirim. Çok güzel. Çok memnunum. İnşallah bozulmaz. Güzel böyle devam eder. Rengi falan da, yani ışığı pek önemli değil diyenler varmış ama ışık bir güzellik kattı. Görünüyor da yanlardan. Çok güzel arkadaşlar. Yani 10 numara. Tanıtım reklam değildir asla, onu söyleyeyim de. Yani reklam değil. Almayı düşünüyorsanız yani ben memnun kaldım. Şu anda yeni aldım zaten, gördünüz. Memnunum şu anda. Videoyu da faydalı bulduysanız beğene basar abone olursanız sevinirim. Hepimize kolay gelsin. İyi günler.